Yurtta ve Ankara'da büyük bir coşkuyla kutlanıyor ve kutlamaların merkezi, daha doğrusu törenlerin merkezi ilk durağı tabii ki her sene olduğu gibi yine Anıtkabir ve ekranlara da yansıyor şu anda. Arslanlı Yol'da devlet erkanı artık görünmeye başlandı ve protokol yürüyüşü de Arslanlı Yol'da başlamış durumda. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki devlet erkanı Arslanlı Yol'dan yavaş yavaş yürümeye başlıyorlar ve tören işte bu şekilde başladı diyebiliriz. Peki neler olacak? Nasıl bir tören bizi bekliyor? Hemen aktaralım. Devlet erkanı işte bu Arslanlı Yol'dan yürüdükten sonra Anıtkabir'in avlusuna gelecek ve Mozole'ye geçilecek. Mozele'de Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzuruna çıkılacak ve oraya çelenk bırakılacak. Saygı duruşundan sonra da İstiklal Marşı okunacak ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki devlet erkanı bu kez Misak-ı Milli Kulesi'ne geçecek ve Cumhurbaşkanı Erdoğan özel defteri burada imzalayacak ve mesajlarını, oraya yazacağı mesajları bir kez daha Türkiye'ye duyuracak. Tabii Anıtkabir'deki törenler bununla sınırlı değil, daha doğrusu kutlamalar bununla sınırlı değil. Resmi törenin ardından Anıtkabir kapılarını her sene olduğu gibi 92. yıl coşkusu içinde yine halka açacak ve bu sene Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre saat 19.30'a kadar, gece akşam 19.30'a kadar Anıtkabir halka açık olacak ve yine ziyaretçi akınına uğraması bekleniyor Anıtkabir'in bu senede her 29 Ekim'de olduğu gibi. Tabii kutlamalar bununla sınırlı değil. Sadece Anıtkabir'de törenler olmayacak. Daha sonra da yine Anıtkabir'deki törenlerin ardından da yine gözler Ankara'daki çeşitli noktalarda olacak. Hemen onlardan da biraz bahsedelim. Dün hatırlayacaksınız 29 Ekim kutlamaları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayda, külliyede verdiği resepsiyonla başlamıştı. Bugün de yine buradan sonra, Anıtkabir'den sonra devlet erkanının Erdoğan'a tebriklerini sunması bekleniyor Cumhurbaşkanı Külliyesi'nde ve devlet erkanının Erdoğan'a tebriklerini sunacağı tören için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen tüm siyasi partilerin genel başkanlarına ve milletvekillerine de davetiye gönderdi. Bu da önemli bir not olarak görünüyor. Ekranlara yansıyor şu anda. Devlet erkanı Arslanlı Yol'dan yürümeye devam ediyorlar. Muhalefet liderlerini de görebiliyoruz. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da orada, bakanlar da orada.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Ahmet Davutoğlu, tüm devlet erkanı 29 Ekim kutlamaları için, törenler için Arslanlı Yolda yürümeye devam ediyorlar. Tabii devletin zirvesinden de mesajlar var. Her milli bayram öncesinde olduğu gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la başlayalım. Erdoğan 29 Ekim için verdiği bayram mesajında bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti sadece kendi vatandaşlarının değil, aynı zamanda bölgemizdeki ve dünyadaki tüm mağdurların, mazlumların, soydaş ve kardeş toplulukların da umut kaynağıdır. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize yönelik saldırıların gerisinde Cumhuriyetimizin işte bu seviyeye ulaşmış olmasından duyulan rahatsızlık vardır. 1919'da zor şartlarda başlattığımız Kurtuluş Savaşı'mızı 1923'te nasıl yeni devletimizin kuruluşunu ilan ederek taçlandırdıysak, bugün karşılaştığımız sıkıntıları da inşallah 2023 hedeflerimize ulaşarak geride bırakacağız.
İsmail öbür tarafa.
Milletimizin ortak eseri olan Cumhuriyetimize sahip çıkmak, ülkemizin ve milletimizin geleceği için çalışmak, mücadele etmek, gerektiğinde fedakarlıkta bulunmak hepimizin müşterek vazifesidir.
Ben alıyorum. Güneş kaçtıkça şey yapıyor.
78 milyon vatandaşımızın her bir ferdi bu ülkenin, Cumhuriyetin aynı haklara sahip ortak bir geçmişi ve ortak bir geleceğe paylaşan tasada ve kıvançta bir evlatlarıdır. Milletimizin fertlerini kökeni, inancı, mezhebi, meşrebi, kültürü, kılık kıyafeti üzerinden ayrıştırmaya kalkan herkes Cumhuriyetin ruhuna, özüne ihanet içindedir. Geçtiğimiz yıllarda devletle milletin tıpkı 92 yıl önce olduğu gibi birlik ve beraberlik içinde büyük hedeflere yöneldiği bir dönemi hep birlikte inşa ettik. Önümüzdeki dönemde ülkemizin diğer tüm kazanımlarıyla birlikte bu mirasa da yine hep beraber sahip çıkmalıyız. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılına hem 2023 hedefimize ulaşmış hem de birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi en üst seviyeye çıkarmış olarak gireceğimize yürekten inanıyorum. Bu duygularla Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere bu toprakları bir kez daha bizlere vatan kılan tüm gazilerimizi, şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bayram mesajı. İşte bu şekilde çok önemli mesajlar içeriyor görüldüğü gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 29 Ekim için verdiği mesaj. Evet, şu anda ekranlara yansıyor protokol, devlet erkanı, başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Başbakan Ahmet Davutoğlu, Meclis Başkanı İsmet Yılmaz, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Yardımcıları Numan Kurtulmuş, Yalçın Akdoğan, diğer bakanlar, Savunma Bakanı görebildiğimiz şu anda.
Devlet erkanı artık yavaş yavaş merdivenlere doğru yaklaşmış durumdalar ve birazdan yayının başında da söylediğimiz gibi Mozole'ye çıkılacak ve işte orada Atatürk'ün manevi huzurunda Mozole'ye bu 29 Ekim'de de yine çelenk bırakılacak. Anıtkabir'in avlusunda da Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları saatler öncesinden aslında buradaydı. Hazırlıklarını günler öncesinden tamamlamışlardı ve büyük bir heyecanla 92. yıl coşkusu için burada bekleniyordu. Ekranlara da yansıyor. Şu anda askerlerle birlikte, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarıyla birlikte törenin devam ettiğini söyleyebiliriz ve en önde görüldüğü gibi çelenk, Türk bayrağı, kırmızı beyaz karanfiller Mozole'ye doğru devlet erkanı ilerliyor. Mesajlardan bahsetmiştik. Tekrar gelecek olursak eğer, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da 29 Ekim için bir mesajı yayınlandı. Başbakan Ahmet Davutoğlu verdiği mesajda Cumhuriyeti biz el ele, gönül gönüle büyük zorlukların üstesinden gelerek zaferle taçlandırdığımız İstiklal Harbi neticesinde hep birlikte kurduk. Bu cumhuriyeti hep birlikte kurmayı istiklal ruhuna ve bir millet olma şuuruna sahip olabildiğimizden dolayı başardık. Bir millet şuuruna sahip olduğumuzu ortak istiklal ve duygu idealimizin etrafında kenetlenerek ispatladık. Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü bugün o kenetlenmeyi bir kez daha hatırlatmak ve ülkemize bağlılığımızı en net haliyle ifade etmek için büyük bir imkandır. Bu bayram vesilesiyle ortaya koyacağımız birlik ve beraberlik tablosu aramıza nifak tohumları ekmeye çalışanlara verilecek en güzel cevaptır diyor Başbakan Ahmet Davutoğlu 92. yıl için verdiği mesajda özellikle hem Cumhurbaşkanı'nın hem de Başbakan'ın 29 Ekim mesajlarında birlik ve beraberliğe vurgu yaptığını buradan bu şekilde görebiliyoruz. Evet, ekranlara da yansıyor şu anda. Mozole'ye doğru artık yavaş yavaş gelinmeye başlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki devlet erkanı. Buradan sonra ise Misak-ı Milli Kulesi'ne geçilecek ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir özel defterini imzalayacak ve biz de onun mesajlarını bu kez sesli olarak duyabileceğiz. Ancak şunu da belirtelim. Atatürk Kültür Merkezi'nde de devlet protokolünün katılacağı bir tören olacak. Ancak haberlerimizde de hep dile getiriyoruz ama bir kez daha söylemekte fayda var. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenler bu kez biraz daha farklı olacak ve daha sivil bir tören bizi bekliyor olacak. Atatürk Kültür Merkezi'nde işte o törenleri de biz de TRT Haber ekranlarından canlı olarak vatandaşlarımızla paylaşacağız. Evet, şu anda Mozole'ye gelindi. Saygı duruşu.
Mozoleye çelenk bırakılıyor ve birazdan saygı duruşuna geçilecek. Ve İstiklal Marşımız. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Mozole'den ayrılacak devlet erkanı ve birazdan Misak-ı Milli Kulesi'ne geçilecek ve Cumhurbaşkanı Erdoğan devlet başkanı sıfatıyla Anıtkabir özel defterini imzalayacak. Peki daha sonra neler olacak? İşte bu törenin ardından Ankara'daki coşkunun devam edeceğini söyleyebiliriz. Anıtkabir ziyaretinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kez Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kutlamaları kabul edecek ve Daha sonra Atatürk Kültür Merkezi'ne geçilecek. Az önce yarım kalmıştı. Biraz bahsedelim. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenlerin bu sene, bu 29 Ekim'de biraz daha farklı olması bekleniyor. Daha çok sivil çizgideki etkinliklerle gerçekleştirilecek törende asker bu yıl ilk kez tank, top, uçak gibi araçlarla değil, personel açısından çok daha güçlü ve kalabalık bir şekilde temsil edilecek. İşte biz de oradaki noktayı, oradaki töreni büyük bir merakla bekliyoruz. Atatürk Kültür Merkezi bu sene bu 29 Ekim'de 92. yıl münasebetiyle her zamankinden biraz daha farklı olacak diyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenin ardındansa Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bir resepsiyon verecek akşam. Resepsiyona devlet erkanı, sanatçılar, iş dünyası temsilcileri, basın mensupları ve sporcular da katılacak. Ayrıca Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla bu yıl özel bir logo da tasarlandı ve özel gün pulu bastırıldı. Bir detaydan daha bahsedelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Atatürk Kültür Merkezi'nde yine vatandaşlara 29 Ekim için hitap etmesi bekleniyor. Şu anda ekranlara da yansıyor. Misak-ı Milli Kulesi'ne artık yavaş yavaş geçilmeye başlandı. Buradan sonra tören, resmi tören bitecek ama buradaki coşku tabii ki sona ermeyecek. Vatandaşlara kapılarını açacak Anıtkabir. Evet, şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan devlet erkanının başı olarak Anıtkabir özel defterini imzalıyor ve birazdan öyle zannediyoruz ki mesajını sesli olarak bizlere de Türkiye halkına da duyuracak.
Aziz Atatürk, milletimizin istiklali ve istikbali için şahlanışının tecelligahı ve sembolü olan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin ilan ettiği Cumhuriyetimizin 92. yıl dönümüne ulaşmış olmanın mutluluğu içindeyiz. Bölgemizde tarihi olayların cereyan ettiği bir dönemde kuruluş yıl dönümünü kutladığımız Cumhuriyetimizi tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet ilkeleri çerçevesinde ilelebet yaşatmanın azim ve kararlılığı içinde olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha ifade ediyorum. Ülkemizin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilen ilk Cumhurbaşkanı olan Zat-ı Alinizin bizlere bıraktığı emanet olan Cumhuriyetimizi doğrudan halkın oyuyla seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı sıfatıyla daha da yükseltmek, muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarmak için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. 92 yıl sonra bir kez daha ülkemizin bütünlüğü, milletimizin birliği, devletimizin bekası için gerektiğinde gözlerini kırpmadan ölüme giden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimizi saygıyla yad ediyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, ruhunuz şad olsun.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Anıtkabir özel defterini imzalaması ve mesajları geldi ekrana. Artık Anıtkabir'deki devlet töreninin, resmi törenin sona erdiğini söyleyebiliriz. Devlet erkanı artık yavaş yavaş buradan, Anıtkabir'den ayrılacak ve hep söylediğimiz gibi daha sonra buradaki devlet erkanının buradan ayrılmasının ardından Anıtkabir kapılarını vatandaşlara açacak. Zaten dışarıda da yoğun bir kalabalığın olduğunu biliyoruz ama ondan önce askerler bu kez Atatürk'ün manevi huzuruna çıkacaklar ve tek tek oraya çiçekler bırakılacak. Dışarıda büyük bir kalabalık olduğunu biliyoruz. Yine bu 29 Ekim'de de genci, yaşlısı, büyüğü, küçüğü herkes burada olacak ve büyük bir sabırsızlıkla aslında elde Türk bayraklarıyla Anıtkabir avlusuna girmeyi bekliyor vatandaşlar diyebiliriz ve akşam saatlerine kadar aslında Anıtkabir'deki bu ziyaretin devam edeceğini biliyoruz. Genelkurmay Başkanlığı yaptığı son açıklamada bu yıla özel olarak bu kez saat 19.30'a kadar Anıtkabir'in halka açık olacağını belirtmişti. İşte biz de devlet erkanının buradan ayrılmasından sonra vatandaşların, halkın buraya gelmesini ve Atatürk'ün manevi huzurunu ziyaret etmesini bekliyoruz. Şu anda ekranlara da yansıyor. Mozole'ye çelenk bırakılmıştı ve daha sonra saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşı okundu. Misak-ı Milli Kulesi'ne geçildi ve orada Cumhurbaşkanı Erdoğan 92. yıl için Anıtkabir özel defterini imzaladı ve mesajlarını sesli olarak Türkiye halkıyla az önce ekranlara getirdiğimiz şekilde paylaştı. Anıtkabir'in avlusunu görüyorsunuz. Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları burayı tamamen doldurmuş durumdalar. Ankara Garnizonu'na bağlı askerler, denizciler, havacılar, karacılar, jandarma burada Mustafa Kemal Atatürk'e olan bağlılığı bir kez daha bildirmek için hazır bekliyorlar.
Evet, Anıtkabir'deki törenler, ilk tören, resmi tören işte bu şekildeydi. Biz de TRT Haber ekibi olarak bu yayını tamamlamaya başlıyoruz artık. Yayının başında da söylediğimiz gibi Anıtkabir'deki resmi tören sona erdi ve birazdan kapılarını Anıtkabir vatandaşlara açacak diyelim ve yayınımızı bu şekilde bitirmiş olalım.